Merhaba, benim adım Murathan. KARAHÜSEYİNLİ İlkokulu 2A sınıfında okuyorum. Yeni şeyler öğrenip çalışmayı çok seviyorum.
Merhaba, ben Leyla. Hatay'da yaşıyorum. KARAHÜSEYİNLİ İlkokul 2A sınıfı öğrencisiyim. Resim yapmayı, kitap okumayı, bisiklet sürmeyi çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Hatice. Hatay Arsuz Karahüseyinli İlkokul 2A sınıfına gidiyorum. Annemle mutfakta bir şey yapmayı, masayı hazırlamayı, yemek yapmayı seviyorum.
Merhaba, benim adım Elmas. 2A sınıfına gidiyorum. Evde yapılan yemekleri çok sağlıklı buluyorum. Ve annemle mutfakta vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Merhaba, ben Derin Naz. Hatay'ın Arsuz ilçesinde Karahüseyinli mahallesinde yaşıyorum. KARAHÜSEYİNLİ İlköğretim Okulu'nda okuyorum. 2A sınıfındayım. Resim yapmak, arkadaşlarımla oyun oynamak, satranç oynamaktan hoşlanıyorum.
Merhaba, benim adım İbrahim. Hatay Arsuz KARAHÜSEYİNLİ İlk Öğretim Okulu 2A sınıfına gidiyorum. Mutfakta anneme yardım etmeyi çok seviyorum.
Ben Yusuf. KARAHÜSEYİNLİ İlkokulu 2A sınıfında okuyorum. Evde anneme ve ablama mutfakta yardım ederim ve tavuk döneri çok severim.
Merhaba, benim ismim Fatma. KARAHÜSEYİNLİ İlkokulu'nda okuyorum. 2A'ya gidiyorum. Annemle yemek yapmaktan hoşlanıyorum ve projemizi de çok seviyorum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Doruk. KARAHÜSEYİNLİ İlkokulu 2A sınıfında okuyorum. Mutfakta en çok kek yapmayı seviyorum.
Merhaba, benim adım Yağmur. Hatay Arsuz Karahüseyin'de yaşıyorum. 2A sınıfına gidiyorum. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi çok seviyorum. Kitap okumayı çok seviyorum. Annemle mutfakta yemek yapmayı çok seviyorum.